Tahlil sonuçları kesin değil ama kesin olan bir şey var. İstanbul Ebola krizinde sınıfta kaldı. Dokunmayla bulaşıyor. Tedavisi yok, ölüm kesin. O Nijeryalı anne oğul gerçekten Ebola ise biyolojik felaket kapıda demektir. Alınan sözde önlemlere uzmanlar isyan etti. Peki nasıl olmalıydı? İşte yanıt.
Miss Tatiana Gavrile, please come to the information desk.
Ne bir mikrop ne de bir virüs bu koruyucu kıyafetin içine giremiyor.
To the high risk unit is we do the same.
Miss Tatiana Gavrile, to the information desk.
Burası Türkiye. Burası da İspanya. İki olay da iki tehlike de aynı. Uçakta Ebola tehdidi var. İstanbul'da Ebola alarmı verildi. En çok tartışılan konuların başındaysa Ebola taşıma riski olan birisine nasıl müdahale edileceği geliyor. İspanyol görevliler adeta bomba imha eder gibi dikkatli. Tamamen koruyucu elbiseler giyiyorlar. Açıkta hiçbir yerleri yok. Yüzlerinde gaz maskesi var. Virüs taşıyan cenaze küvezin içinde. Tamamen hava izolasyonlu. Yine de düşme ya da çatlak ihtimaline karşı en az dörder kişilik ekipler tarafından taşınıyor. Burası da İstanbul. Sözde önlemler eldiven ve maskeyle sınırlı.
Miss Tatiana Gavrile, please come to the information desk. Miss Tatiana Gavrile.
Mesela elimize koruyucu eldivenler taktık. Yüzümüzde de maske var. Peki bu yeterli oluyor mu? Şu an benim durumum uygun mu?
Yani herhangi bir biyolojik saldırı konusunda Ebola değil hiçbir şey için zaten şu anda uygun <laughs> değilsiniz. Özellikle dördüncü seviye bir alarm için çünkü kollarınız açıkta, boynunuz açıkta, gözleriniz açıkta.
İnsandan insana temas yoluyla bulaşır. Kan, tükrük, ter, idrar, hapşırık yoluyla kişiden kişiye bulaşabilir.
Bu özel bir kıyafet. Ebola virüsü taşıma riski olan bir kişiye müdahaleden önce giyilmesi gerekiyor. Ben de şimdi o kıyafeti giyeceğim. Vücudumu bu koruyucu kıyafetin içerisine aldım. Ama hala risk altındayım. Şimdi sıra eldiven.
Eldivenlerimizi giyiyoruz. Evet.
Ben sizden yardım isteyeceğim.
Tabii ki.
Şimdi ayaklarımı da korumaya almak için çizmeleri giyiyorum. Bu maskeyi de takacağım ve artık işte bu şekilde Ebola virüsü taşıyan veya riski taşıyan birine müdahale etmeye hazır hale geleceğiz.
Bunlar sıvı sıçrantılarına kimyasal serpintiler ve diğer virüslere karşı koruma sağlıyor. Ee, takriben bu şekilde oluşturmuş bir setin de fiyatı elli euro civarı.
And the condition on us being given this rare access to the high risk.